Arkadaşlar merhaba. Bugün English Home'un peçete halkasından öreceğiz. Onun için 20 tane zincir çekeceğiz. 20 zincir çektikten sonra birleştiriyoruz. Onun üzerinde göstereceğim şimdi. Şimdi 20 zincirimi çektim. Şöyle şuradan birleştirdim. Tığım 5 numara 3 milim. Şimdi dolgu yapacağım. Onun için 3 zincir çekiyorum. Ondan sonra da batacağım tam dibinden. Üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi böyle üçlü trabzan öreceğim. 3 dolgu yapacağım bununla. Üçlü trabzanla. 3 dolguyu yaptıktan sonra buraya bir şekil vereceğim. Şimdi onu göstereceğim nasıl yaptığımı. Şimdi buranın kafesi kafesi olması için şöyle önden alayım. Şöyle yaptım bakın. Şu, bir daha deneyelim bir dakika. Şöyle üstüne doladım. Yine trabzan yapacağım ama bunu önden öreceğim. Şöyle şuradan alacağım. Şöyle şuradan alırsam şöyle yapıyorum. Yani önünde bunun bir tane daha olacak. Şöyle tam önünde. Üstüne bir dolgu daha çıkmış oldum. Şimdi normal dolgularıma devam ediyorum. Her üç dolguda bir önüne bir tane daha fazla üçlü trabzan dolgu yapacağım. Evet, yine bitirdim üçlüyü. Şöyle üzerine doluyorum. Burayı şöyle tutuyorum. Sonra şuradan yine çekiyorum kaymayacak şekilde. Yine 3 trabzanımı yapıyorum. Bakın gördünüz, şöyle yine bunun üzerine denk geliyor, tam üstüne. Bakın şöyle çıkıntı oldu tam istediğimiz gibi. Yine normal devam edelim.
Şimdi ben bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Halkayı tamamlayınca daha iyi anlayacaksınız söylediğimi. Evet arkadaşlar, bakın şimdi birleştirdim. Şimdi bir sıra, iki sıra daha gideceğim. 3 dolgu, dolgunun üstüne bir trabzan daha, yine trabzanların üstüne böyle çıkıntı yapmış olduk. Kafes şeklinde görünüyor yani. Şimdi 3 zincir çekip batacağım ki burada da böyle bir çıkıntı olsun. Şöyle şurasından alacağım hatta ki kafes şeklinde görünsün diye üstünde. Arkadaşlar şöyle 3 zincir şöyle batıyorum. Çıkıntı olarak ördüğüm trabzanların üstüne şöyle şöyle batıyorum. Mutlaka şöyle üstünden batın ki kafes görüntüsünü alsın ördükten sonra. Evet, şimdi bitirdim zinciri. Bu sıradan devam edeceğim. Buraya da yine çift öreceğim. Trabzanı önce zincir çektim. Trabzanımı yaptım. Şimdi normal şunu öne almaya dikkat edin zinciri. Şöyle arkasından dolguya batacaksınız. Şöyle. Evet, şimdi 3 tanesini bitirdim. Yine çıkıntı yapmam gereken yere geldim. Onu da şöyle üstünden alıyorum. Şöyle. Bakın şöyle burada çıkıntı oldu. Kafes şeklinde görünüyor. Yine şu zinciri tutuyorum. Şuradan batacağım.
Yine aynı şekilde çift trabzan üst üste yapacağım yere geldim. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle kafes olmuş oldu. Evet, şimdi bitireceğim ve üstünden yine bir zincir geçeceğim ki kafesin devamı olsun. Bir de aşağıya geçeceğim. Bakın şöyle yapıyorum. Yine dolgumu zinciri önde bırakacak şekilde şöyle arkadan tamamladım. Bu iplerin biraz tabi örümü zor. Şimdi şuradan birleştireceğim. Evet. Şöyle üstünde kapatmış olayım. Şöyle bir düğüm de attım. Evet. Şöyle bakın kafes kafes oldu. Burada amaç şu çıkıntıları yapmak, o görüntüyü vermek. Bu kağıt ip biraz esniyor. Ördüğümüz için üst kısım biraz geniş gibi görünebilir. Bakın şöyle olacak. Şimdi isterseniz şöyle bir buraya bir de üste zincir geçebilirsiniz. Ben yapacağım şimdi. 3 zincir çekiyorum. Şöyle üstten batıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Şöyle üstten batıyorum. Aynı şeyi alt kısmına da yapacağım. Arkadaşlar bakın bitti şu anda. Kafes kafes oldu. Tam istediğimiz gibi. Şimdi bunu peçetemize takabiliriz.